Arkadaşlar bu kısa birlikte öylesine konuşmak için açtık.
Evet.
Bu kısa birlikte bugün sizi like atmanızı falan istemiyorum. Sadece videoya yorum atsanız yeter. Nasılsınız? Siz, size bonus bir soru. Hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Lütfen. Benim için hiç yorum gelmiyor çünkü bizim videolara.
Yani lütfen yazın. Düşündüğünüz kadar yani bize böyle on falan gelmiyor. Normalde bizim zaten altı abonemiz falan var. Daha yeni başladık çünkü.
Daha yeni başladık.
Ondan hiç yok. Gerçekten biz yemin ediyoruz.
Bu videoya like veya abone istemiyorum. Like atsanız çok iyi olur. Ama hani öyle şu anlık bu videoya çok like istemiyorum. Ama şimdi konuşarak açtık. Bu arada size bir bonus soru da, en sevdiğiniz vuruş tekniği nedir? Voley mi, rovaşata mı, ayak içi mi, pis burun mu, ayak dışı mı? Bunları lütfen yazın. Yorumlara veya rabona mı? Bunların hepsini yorumlara yazın.
Topuk.
Topuk da olur.
Her şey olur. Ters ayakta olur.
Sonuçta
Her şey ama her şey.
her şey olur. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir konuşalım.
Ayağının ucunun içinde.
Ee, nasılsınız tekrar sorayım. İyi misiniz? Okulunuz neresi? Öyle bir sorayım dedim.
Vallahi biz her şeyde rahatız. Normal zaten. Türkiye'de rahatız ama yani
Bu arada aylar önce oldu ama gene de depremde zarar görenlere buradan çok e, şeylerim var. Ne denir ona? Üz, yani, böyle şeyim var.
dua falan diyebiliriz.
Dua ediyorum her gün. Dua. İnşallah iyi olurlar. Tabii belki iyileşmişlerdir, bilmiyorum. Bu arada bu videoda da soruyorum, kramponlarımı beğendiniz mi?
İyileştirmişlerse tabii onlara geçmiş olsun.
Şöyle bakın.
Ben zaten krampona gelmedim. Bana bakmanıza gerek yok. Yani tabii
Şöyle topu da değerlendirelim.
topu da Türkiye topu genelde.
Türkiye topu, şöyle Türkiye yazıyor bunun üstünde. Kipsta'dan en ünlülerden bir tanesi. Şu an yanımızda biri.
Kipsta mıydı, Kıpsta mıydı?
Şu an yanımızda biri vardı. Ondan o konuşuyor. Şimdi arkadaşlar çok iyi konuştuk. Ben kapatıyorum. Bay bay. Lütfen yorumlara yazın.
Hangi ve hangi
Hangi takımlısınız? Ha, ve hangi vuruş tekniğini seversiniz ve benim kramponumu ve benim topum ve Kuzey'in, benim arkadaşımın topunu lütfen puanlayın.
adım da Kuzey onu da söylemiş oldu.
Şimdi arkadaşlar like veya abone olun ama bu videoya like atmanıza gerek yok. Ama abone olun yeter. Bay bay.